Şimdi Fenerbahçe'nin bir de UEFA kadrosunda ne olur'a bakmak lazım. Şu an Jose Mourinho son basın toplantısında söylediğine göre üç tane değişiklik yapabileceğiz. Milan Skriniar, Diego Carlos ve Filip Kostic'i ekleyeceğiz dedi. E, bunu dedikten sonra da açıkçası çok fazla beyin jimnastiği yapılıyor. Anlayabiliyorum sebebini. E, şey hala net değil. Ya mesela dün yayında öyle söyledik ama sonra başka bir şey çıktı. Kış transfer dönemi uzun olan takımlar için geç eldendi falan. İşte beş tane oyuncu Avrupa'ya giderse sen artı bir ekleyebiliyorsun falan. Hala e, muallakta olan bir konu. Onu söyleyebiliriz. Ben olsam e, Skriniar ya da Diego Carlos'tan bir tanesini eklerdim. Yani o da performansa göre karar verilir. Skriniar biraz daha savunma lideri olabilecek bir oyuncu. Bence daha kaliteli oyuncu. Skriniar, Kostic, Talisca e, gibi eklerdim ben şahsen. Çünkü üçlü düzenle Mert Müldür'ü de sağ stoper olarak kullanabiliyor Fenerbahçe. Böyle bir seçimde elinde kimlerin kaldığına bakarsak eğer Skriniar, Çağlar, Djiku, Yusuf Akçiçek ve artı stoper oynatabildiğin Mert Müldür. Yani beş tane stoper oynatabileceğin oyuncun elde kalmış oluyor. Mimovic'i eklemediğinde işte sağ kanat bekte Mert Müldür'ü de oynatabilirsin. Osayi'nin durumu ne olacak bilmiyorum ama parantez içine koyarak Osayi'yi de oynatabilirsin. Sol bekin hiç yok Kostic dışında. Sol kanat bek oynayacak. Bence Kostic'i Fenerbahçe her türlü kadroya yazmalı ve onun da arkasında sol kanat bek rotasyonunda Szymański'yi değerlendirmeli diye düşünüyorum. Amrabat, İsmail, Fred zaten olan oyuncular, Mert Hakan olan oyuncular ilk listeden farklı olarak Samet Akaydın, ee, Rodrigo Becao ve Jayden Oosterwolde çıkacak. Ee, onun dışında Maximin ayrılırsa Saint-Maximin çıkacak. Oğuz Aydın listede yok. üç tane eklemede e, kendisine sıra gelir mi sanmıyorum. İrfan Cengiz ayrılırsa yani o beş tane oyuncu transferi gerçekleşir mi? O öyle olunca artı bir oyuncu ekleniyor mu? Eğer gerçekten böyle bir senaryo varsa Fenerbahçe bunu ucundan yakalayabilir gibi duruyor. Onun dışında geri kalanı da zaten aynı Nesyri, Dzeko, Cenk, Dušan Tadić gibi oyuncular var. Evet anlıyorum. Yago son tweet denmiş, ona bakacağız. Evet, UEFA kadrosunun sorun edilmesini anlıyorum ama özellikle e, Kostic eklendiğinde, bir tane stoper eklendiğinde genel kara tabloyu biraz giderebiliyorsun. Ne stoperde eksiliyorsun, rotasyonu yeterli oluyor ve en azından bir as sol bekinde kadronda olmuş oluyor. Szymański'nin de onu gayet iyi ikame edebileceğini gösterdi. E bir de bu tarz maçlarda kilit açacak bir oyuncuya ihtiyaç var.
E, şutör bir Talisca'nın da bu kadroya eklenmesi Fenerbahçe'nin U E F A'daki en iyi şey olacaktır herhalde. Bu liste konusunu en iyi çözme şekli stoper, sol bek ve Talisca eklemesiyle olacak gibi duruyor. Yağız'ın da tweet'e bakayım. Ne demiş? Mauro Icardi İstanbul'a geldi. Bu arada Fenerbahçe uzun transferini Jilson Bango'yla yaptı gibi duruyor. Hava şartları nedeniyle Morata'nın uçuşu iptal edilmiş. İlginç. Ah. Ve Fenerbahçe'nin olası kadrosu nasıl olur? Bunu konuşacağımızı söylemiştik. Ee, YouTube'a da bu kısmı atıyorken son kısma Fenerbahçe kadrosu özelindeki düşüncelerimizi ekleyelim. Yayının da bu kısmında bunu konuşalım. Şimdi Fenerbahçe için üç dört bir iki e, dizilişi sanırım kaçınılmaz gibi duruyor. Jose Mourinho bu düzene döndükten sonra e, herkesin kafasında bir muhtemel on bir var tabii ki. Fakat en azından ben kendi düşüncemde Fenerbahçe'nin üçlü düzeninde olan kadroyu şu şekilde yapabilirim. Livakovic zaten kalenin tek sahibi. İrfan Can da çok iyi bir yedek Fenerbahçe için. Bu ikiliden ne, uzun süre vazgeçmemek lazım bana kalırsa. Sağ stoperde Diego Carlos olur. Merkezde Skriniar lider stoper olarak merkezde olması çok daha önemli bana kalırsa. Ve sol stoperde de Djiku'nun oynayacağını düşünüyorum. Gönül ister ki burada sol tarafa Jayden Oosterwolde yazabilelim. Ama yani Carlos ve Skriniar önümüzdeki sezon kalırsa ve Fenerbahçe üçlü oynamaya devam ederse muhtemelen Jayden Oosterwolde çok özel bir sezon geçirecektir. Hem üçlünün solunda, stoperin solunda hem de kanat bekte. Sağ tarafta forma Mimovic'in olacak gibi duruyor. Adaptasyon süreci, genç oyuncu eksikleri var gibi gibi durumlarda Mert Müldür de tabii ki orada oynayabilir. Sol kanat bekte zaten Kostic burada olur. Szymański dönem dönem bence bu performanslarının ardından forma şansı bulabilir gibi duruyor. Ben çok memnunum Szymański'nin sol kanat bek oyunundan. Hani gönül rahatlığıyla onu söyleyebilirim. Orta sahada ikilinin solunda Fred, bence olması gereken kısa vadede İsmail'in bu düzende Amrabat'ın yerine bir denenmesi eforuyla çok büyük fark yaratabilir. Özellikle Fenerbahçe'nin e, oyunu ileri hatta sıkıştırmak istediği, baskıyı yapmak istediği anlamlı anlarda İsmail'in daha iyi bir tercih olabileceğini düşünüyorum ama e, tabii ki şuraya Amrabat'ı da. Amrabat da önemli bir oyuncu, ne olursa olsun yazabiliriz. Burada Bence Talisca oynamalı. Ee, biliyorum Tadic de var ama Tadic sanki bu düzende kenardan gelse Fenerbahçe için daha iyi bir senaryo olur gibi. Yani Tadic'in sonradan girdiği anlar Fenerbahçe'nin pas ritmini düşürüp daha akıllı top oynamak istediği anlardaki Tadic eklemesi çok daha iyi olacaktır. Çift forvette Dzeko ve yanında Nesyri Fenerbahçe'nin bence üçlü düzende kurması gereken kadro diye düşünüyorum. Tabii ki bunun e, muadil seçenekleri olabilir. Şimdi Fenerbahçe çift forvet oynuyor. Fakat Cenk Tosun dışında herhangi bir e, forvet yedeği yok. Ve Fenerbahçe daha kaç resmi maç üst üste Dzeko Nesyri ikilisini kullanacak. Özellikle Dzeko için çok yorucu bir düzen olabilir. Burada çoğu zaman e, çözüm üretildiği anlarda Dzeko Nesyri'den birini kenara alıp Talisca'yı öne atmak, Tadic'i öne atmak gibi seçenekler de olabilir. Mesela şöyle bir e, düzende bana kalırsa olabilir. Ya da bunun tam tersi. Şöyle bir senaryo olabilir ki Talisca'yı şut pozisyonlarında ceza yayında iki santrafor oyuncusu pozisyon değişikliğinde savunma dengesi bozulduğunda Talisca için uygun şut alanını yaratabilmek adına. Tabii Fenerbahçe böyle dizildiğinde farklı formasyonlara da geçebiliyor. Ee, örneğin son dönemde şöyle bir şey oldu mesela. Hemen şurada Dzeko yapayım. Oyundaki kaymalarda Tadic, Dzeko, Nesyri, Kostić oldu. Şu şekilde. Fenerbahçe böyle yerleşti. Fred'i araya soktu. Dzeko daha on numara gibi topu dağıtacak şekilde merkeze yaklaştı. Sonra şöyle bir düzen de oldu. Nesyri biraz daha sağ kenardan geldi. Dzeko burada kaldı ve Tadic Kostic'in olduğu bölgeye yaklaştı. Ve hatta e, Adana Demirspor maçında bunu gördük. E, sonrasında Göztepe maçında da Nesyri'nin oyun içerisinde sağa doğru kaydığını ve oradan geldiğini gördük. Hatta ilk e, Göztepe deplasmanında da ligin ilk yarısında oynanan maçta da çok daha etkili olduğu yer sağ kenardan geldiği anlardı. Ve bunu Midtjylland maçında da gördük, tıpkı chatte Sushade'in yazdığı gibi. Yani Fenerbahçe bu düzende kaymaları, Pozisyon değişimlerini iyi ve mantıklı yaptığında rakibine karşı çok daha etkili bir hale bürünebiliyor. Ama bu topun temposunun düzenli olarak artması gerekiyor. Ve Fenerbahçe'nin her daim baskı yaparken, ki genelde baskıyı şöyle görüyoruz biz. Dzeko bir stopere, Nesyri bir stopere gidiyor. on numara Tadic ilk pasla çıkış aşamasında altı numara ile eşleşiyor. Fred Amrabat zaten burada ve Fenerbahçe'nin düzeni aslında arkada bir beş iki üç gibi karşılamaya doğru gidiyor. Yalnız bu top kenarlara açıldığında ne oluyor? Nesyri, Dzeko kanatlara basmaya başlıyor. Burada bir yorgunluk, ekstra efor santraforların üzerine biniyor. Zaten e, doğru ve düzenli kullanım derken bahsetmek istediğim konu bu. Hücumdaki efor yanına bir de bunu eklemek Fenerbahçe için aslında çok faydalı bir şey değil ama bunu çoğu zaman görüyoruz ve muhtemelen görmeye de devam edeceğiz. Ama ne olabilir? Fenerbahçe özellikle topu kaybettiğinde, bu baskı hattı buraya çıktığında, Fred, Amrabat merkez oyuncularıyla eşleştiğinde ve Kostic, Mimovic kanatları ittiğinde tıpkı Midtjylland maçında olduğu gibi bu stoperlerin konumlanması merkeze yakın olmak zorunda. Çok e, çok basit bir şey sorayım size hatta. Bir takım sizce şu şekilde dizildiğinde mi rakibine daha çok alan tanır, rahat oynaması için, yoksa şu şekilde mesafelerin açık olduğu ve boyunun uzandığı bir senaryoda? Bunda mı daha rahat eder rakip? Tabii ki yani en basit mantığıyla bu şekilde. Lefter bir demiş. <laughs> Enteresan. Bunda daha çok alan kalıyor. Merkez oyuncuları şuralara, şuralara daha rahat giriyor ve buraya girip bir oyuncu top aldığında, örneğin Amrabat buraya gidiyor. Ve Amrabat pozisyonunu kaybettiğinde arkadaki oyuncuların da ona yakın bir şekilde durması gerekir. Durmadığı senaryolarda sağ bekin eşleştiği kanat oyuncusu topa yakınlaşıp burada Amrabat'ın boş bıraktığı alana bir oyuncu sokup pres çıkışlarını rahatlıkla yapabiliyorlar. Ve ne oluyor? Fenerbahçe geçiş hücumu yiyor. Bunun ortadan kalkması lazım. Göztepe maçının ikinci yarısında Çağlar Romulo'yu şuralarda savundu. Midtjylland maçında Buksa'yı şuralarda savundu. Çağlar'dan görmek istediğimiz tam olarak bu.
Tam olarak bu. Hiç lamıcımı yok. Bu görmüyor ile alakasız. Yani Mourinho'nun arka güvenliği, benim oyuncularım zaten bu savunmayı yapar mentalitesi maalesef bunu getiriyor. Çünkü o yerleşim bozulsun istemiyor. Hoca pragmatist bir adam. Yani ne kadar farklı düzenler oynuyoruz dese de kafa yapısı bu. Ya ben bunu bekliyordum şahsen. Hep söylüyorum, her programda söylemeye çalışıyorum. Hocanın bir tarzı var ama o da yani bazı anlarda bence durumu anlıyor ki stoperlerini buraya kadar çıkarıyor. Bir de şöyle bir şey konuşabiliriz. Fenerbahçe'nin olası dörtlüye geçişinde ne olur? on numarada bir oyuncu biraz daha asimetrik e, dizebiliriz bunu. Amrabat'ın ya da İsmail'in stoperlerin arasına girdiği, beklerin çıktığı, aslında arkada kalırken yine üçlü olduğun bir düzende. Sol kanatta ayrılmazsa Maxi, ayrılırsa Oğuz'un olduğu, Dzeko yerinde Talisca'nın olduğu, sağ kenarda Tadic ya da İrfan'ın oynadığı şu şekilde bir senaryonun da Fenerbahçe için çözülemeyen maçlarda, Göztepe maçında olduğu gibi gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe için bence dört dört bir dört bir de diyebiliriz. dört iki üç bir de diyebiliriz. Ee, bu düzende bu oyuncu tercihleriyle Fenerbahçe'nin gerçekten birbirini tamamlayan iyi bir ekibi olabileceği ihtimalini bir hayli yüksek görüyorum. Üçlü devam edilecektir ama bazı maçlarda bence buna da dönülecektir. Onu da net olarak söylemiş olayım. Ben üçlüye devam ederim ama üçlüye doğru oyuncular alarak devam ederim. İşte Mimovic doğru bir oyuncu. Diego Carlos doğru bir oyuncu. Skriniar doğru bir oyuncu. Talisca Fenerbahçe'nin ilk oyun anlayışındaki dörtlüye göre üçlünün on numarası ya da sol önünde forvetlerden bir tanesi olarak olması doğru. Kostic için doğru. Fred için doğru. Amrabat için doğru değil. Tempolu bir merkeze ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. İsmail bunu giderebilecek bir isim. Nesyri Dzeko zaten çift forvette doğru. Ne kadar rahat ettiklerini görüyorsunuz. Nesyri'nin performansı da Dzeko ile bağlantılı. Nesyri ceza sahasında bitirmeyi tek de seven bir oyuncu. Dzeko'nun olduğu her senaryo Nesyri'nin içerideki eşleşmelerde daha avantajlı olmasına sebebiyet veriyor. Kendi de zaten bunu söylüyor.
Bu sebeple Fenerbahçe'nin elinde iyi bir kadro var. Bence eksikler tamamlanıyor. Transfer döneminde iyi bir süreç geçiriliyor. Maximin ayrıldıktan sonra e, ayrılırsa ne olur? Osayi ayrılacak mı? Bir kontenjan daha açılacak mı? Bunlar da tabii ki belirli soru işaretleri. Fenerbahçe'nin şu anki düzeninde kaç tane yabancısı olduğuna bakalım. Net olarak yeniden. Şimdi Livakovic bir, Skriniar iki, Carlos üç, Djiku dört, Becao beş, Jadon altı, Kostic yedi, Osayi sekiz, Mimovic dokuz, Amrabat on, Fred on bir, Szymański on iki, Talisca on üç, Saint-Maximin on dört, Tadic on beş, Nesyri on altı ve Edin Dzeko on yedi. Oosterwolde ve Becao çıktığında on beş kalıyor. Maximin ayrılırsa on dört, bir aylık daha olursa yabancı transferi o zaman olabilir. Ya da lig lisansı, örneğin Fenerbahçe on beş yabancıda kaldı. Osayi'nin ikinci devre lisansı çıkarılmayacak. Yani tamamen şey olarak söylüyorum. Valla ben sol bek bekliyorum. Sol kulvarı tamamen kullanabilecek bir oyuncu bekliyorum. Durumlar bu. Fenerbahçe kısmını bu şekilde bu beyin fırtınasını bitirebiliriz.